Evet arkadaşlar, Pixhawk'ı programlamaya başlamak için e, öncelikli olarak Power Unit'imi söktüm. Çünkü Mission Planner programına U S B ile bağlayacağız bilgisayardan. Enerjiyi oradan alacak. Daha sonra Pixhawk'ı ve G P S'i oklar aynı yöne bakacak şekilde bir deprom parçasının üzerine yerleştirdim. Çünkü şu şekilde hareketler yaptırmamız gerekecek ayar sırasında. Kolaylık sağlaması için böyle bir şey yaptık. Ee, kumandamızı hazırladık. İnternetimizin açık olması lazım. Ondan sonra her şey hazır. Başlayabiliriz. Mission Planner programımızı bilgisayarımızda çalıştırıyoruz. Öncelikli olarak şu şekilde programımız bu. Daha sonra U S B kablomuzu herhangi bir cep telefonunun data kablosu olabilir bu, fark etmiyor. Pixhawk'ımıza bağlayacağız. Işıkları yanacak ve bize bir ses verecek. O sesi de duyduğumuzda sıkıntı yok demek olduğunu anlayacağız. Şimdi kablomuzu takıyorum. Evet. Işıklar yandı. Birazdan buzzer'ından ses de gelir. Evet. Herhangi bir sıkıntı olmadığını göstermiş oldu. Şimdi burada yapacağımız iş, öncelikli olarak şu sağ üst köşede com yazan yerde, auto yazan yerde com on altı, bende on altı olarak gözüküyor. Sizde kaç olarak gözüküyor bilmiyorum. P X dört F M U yazan seçeneği seçiyoruz. Ardından şurada üçüncü seçenek olan Initial Setup'a basıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bütün, e, modellerimiz mevcut. Siz hangi modeli kullanacaksanız ona uygun olanı seçerekten ayar yapmanız lazım. Henüz Connect tuşuna basmadığımızı da dikkatinizi çekiyorum bu arada. Burada ben uçakta kullanacağım için ArduPlane'i seçiyorum. Basıyorum. Emin misiniz diyor. Evet diyorum. Ve bekliyoruz. İnternetten gerekli dosyada indirmesini. Şimdi bize söylediği U S B kablomuzu çekip OK tuşuna basmamız, ardından hemen geri takmamız. Çektim. OK'ye bastım. Ve kablomu geri taktım. Şu anda işlemleri yapmaya başladı. Kumandanız bu arada kapalı olabilir. Daha henüz açmayacağız. Bu işlemler bittikten sonra ayar yapacağımız sırada kendisini açacağız çünkü. Bu kısımda, e, bekleyeceğiz. Firmware'ı Pixhawk'ın içine atması için. Biz uçağı seçtik. Uçakla ilgili olan dosyaları atıyor şu anda. İlerleme barından zaten ilerleyişini görebiliyoruz.
Aslında bunu açık alanda yapsak G P S konumu da rahatça bulabilirdi ama ben şu anda içeride kapalı alanda yaptığım için tabii G P S konumu tam olarak bulamayacak. Onu da göz önünde bulunduralım. Evet. Bütün müzik tonları bittikten sonra OK tuşuna basıyoruz. Bekleyeceğiz yani. Evet. Şu anda bütün müzik sesleri bittiği için OK'ye basıyoruz. Şimdi yapacağımız şey artık firmware yüklendiği için Connect tuşuna basabiliriz. Buna basarak Pixhawk'ımıza bağlanacağız ve gerekli ayarları yapmaya başlayacağız. Connect'e basıyorum. Bağlantı başlıyor. Ve şu anda evet, gördüğünüz gibi yeşil oldu ve bağlandı. Bağlandıktan sonra burada yeni seçenekler çıkıyor. Mandatory Hardware'e basacağız. Altında bir sürü seçenek çıkacak. Bunları şimdi tek tek ayarlayacağız. Birinci olarak Axle Calibration basıyoruz. Calibrate Axle tuşuna basıyoruz. Bastık. Şu alt tarafta bize yapmamız gerekenler yazıyor. Mesela şu anda Place Vehicle Level and Press Any Key diyor. Yani Click Benden'a basacağız. Level dedi. Pixhawk'ımızı bu şekilde düz konumda tutacağız. Zaten şu an düz konumda. Ve OK tuşuna basacağız. Ardından sol tarafa yatırın ve OK tuşuna basın diyor. Bunlar birçok işlem olacak. Şöyle sırasıyla yapalım onları. Sol tarafa yatırın dediği için şu şekilde Pixhawk'ı sola yatırıyorum. OK'ye basıyorum. Ekranda sağa yatırın dedi. Şu şekilde sağa yatırıyorum. OK'ye basıyorum. Burun aşağı bakacak diyor. Pixhawk'ı burnu aşağı bakacak şekilde koyuyorum. OK'ye basıyorum. Burun yukarı diyor. Pixhawk'ı burun yukarı bakacak şekilde koyuyorum. OK'ye basıyorum. Pixhawk'ı yüzüstü yatırın diyor. Şu şekilde kablolarla biraz zor oluyor ama yüzüstü yatırıyorum. OK'ye basıyorum. Ardından ekranımızda Calibration Successful diye yazdı zaten. Gördüğünüz gibi. Axle Calibration'ı bitirmiş olduk. Şimdi kompas kısmına geldik. Bu kompas kısmı biraz uğraştıran bir şey. Çünkü ekranda böyle daireler, küreler çıkıyor. Burada mümkün olduğunca fazla noktaya temas ettirmek için Pixhawk'ı bayağı bir tur attırmamız gerekecek. Öncelikli olarak biz Pixhawk kullandığımız için bunu seçiyoruz. Evet diyoruz. Ardından Live Calibration'a basacağız. Buna bastığımızda ekranda gördüğünüz gibi böyle bir seçenek çıkıyor. Burada da işte Pixhawk'ımızı şu şekilde her yöne hareket ettirerek gördüğünüz gibi bir sürü noktayı yakalamasını sağlamamız lazım. Bunlar tamamlandığında zaten işlem bitiyor. Onu şu şekilde şurada yapalım. Mümkün olduğunca her yöne çevirmeniz lazım. Şu şekilde. İşte bu yüzden zaten ekrana monte ettik. Yeterli sayıda noktayı yakaladığında zaten tamam diyecek bize. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi tamamladık. OK diyoruz. OK diyoruz. Kompas ayarımız da bitti. Şimdi artık kumanda ayarına geçeceğiz. Ekranda böyle bir kısım çıkıyor. Öncelikle Pixhawk'ımızın birbirine giren kablolarını bir tekrardan düzenleyelim. Ayar yaparken. Evet. Bu şekilde. Tamamdır. Şimdi burada kumandamızı kalibre edeceğiz. Bunun için öncelikli olarak şöyle söyleyeyim. Kumandamızı açacağız ve sticklerimizi hareket ettireceğiz. Bir de bir tane uçuş modlarını seçeceğimiz switch atamamış, atamış olmamız lazım. Biz, ben bunu atadım. Bunu atamak için de P P M encoderimin sekiz nolu kablosunu benim alıcımın beş nolu kablosuna taktım. Böylece şu switch'i üç kademeli switch'i üç farklı uçuş, uçuş modu için ayarlamış oluyorum. Birincisi işte stabilize, düz uçuş. İkinciyi işte loiter olarak seçiyorum ben. Üçüncüyü de eve dönüş olarak ayarlayacağım. Bunu da yani stickleri hareket ettirdikten sonra bunu da hareket ettireceğiz ve tamamlayacağız. Evet, kumandamızı açıyoruz. Ardından Calibrate radyoya basıyoruz. Bunlara yani yazdığı yazı pervaneler takılı olmasın falan diyor. Zaten takılı değil bizim. OK diyoruz. Evet. Şimdi stickleri limitlerinde şu şekilde Hareket ettiriyoruz. Ondan sonra şu switch'imizi oynatıyoruz. Zaten ekranda da görebilirsiniz hareketleri. Gördüğünüz gibi. Sonra da OK'ye basıyoruz. Evet. Şimdi gaz stick'ini yukarı itiyorum. Gördüğünüz gibi yukarı çıkıyor. Aşağı çekiyorum. Aşağı iniyor. Elevatör yukarı itiyorum yukarı. Aşağı çekiyorum aşağı. Aileron sol yapıyorum. Sağ yapıyorum. Bunun ters olduğunu gördüm. Buradan reverse seçiyorum. Sol yaptım sola gitti. Sağ yaptım sağa gitti. Rudder'a bakıyorum. Rudder sol yaptım ters gitti. Reverse diyorum. Sol yaptım sola gidiyor. Sağ yaptım sağa gidiyor. Radyomuzun da kalibrasyonu böylece bitmiş oldu. Şimdi diğer mod olan uçuş mod. Buna basıyorum. Gördüğünüz gibi burada seçenekler var. Şimdi şu switch'i hareket ettirdiğimde, hani uçuş modu olarak ayarladığım switch'i, buradaki kısımların da hareket ettiğini göreceksiniz. Gördüğünüz gibi. Evet. Şu an sıfırdayım ben. Sıfırda uçağımın stabilize yapmasını istiyorum. Bir nolu konumu aldım. Bir nolu konumda loiter olarak gitmesini istiyorum. Üç nolu konumda return to launch, yani eve dönüş istiyorum. Bunu bu şekilde kaydediyorum. Evet, bu da bitti. En son olarak failsafe ayarımız var. Failsafe ayarımızda basıyoruz. Okey. Failsafe ayarımızı radyomuzun üçüncü kanalına, yani gaz stick'ine göre hareket edeceğiz. Gaz stick'ini hareket ettirdiğimde bakın yukarı çıkıyor. bin dokuz yüz yirmi dokuz oldu. Çekiyorum. bin yüz yirmi altı oldu. Şimdi bunun ayarı şu şekilde yapılıyor. Gaz stick'imiz en alttayken gaz trimini en aşağı konuma çekiyorum. En aşağı konuma çektiğimde gördüğünüz gibi bin dokuz bin ona kadar düştü. Şimdi alıcımızı gaz stick'imiz ve gaz trimimiz en alt konumdayken bindliyoruz. Bu şekilde bindledikten sonra, ben bunu zaten yaptım. Bindledikten sonra oradaki değeri görüyoruz. Ben de bin on, sizde değişebilir. Aklımızda tutuyoruz. Ve tekrardan trim'i normal hale getiriyoruz.
Trim'i normal hale getirdiğimizde orası da zaten bende bin yüz yirmi yedi oldu. En alttayken bin ondu. Onun on fazlası bin yirmi yapıyor. İşte şu kısmı bin yirmiye çıkartıyoruz. Yani on fazlasına. Ben de öyle, sizde farklı olabilir. bin yirmi yaptım. Gaz failsafe'i. Evet, şu anda bütün ayarlarımız tamamlanmış durumda. Kumandayı kapattığım zaman bunun, e, çalışmaya başlaması gerekecek. Şu şekilde. bin yirmi. Evet. Şu an kumandayı kapatıyorum. E, şuradaki değişime dikkat edin. Kapattım. bin dokuza düştü. Direkt çalışmaya başladı. Şu kısımların da değiştiğini fark ettiniz zaten. Tekrardan kumandayı açıyorum. bin yüz yirmi yediye çıktı. Her şey normale döndü. Tekrardan kontrol bizde. Bütün ayarlarımızı bu şekilde tamamlamış olduk. Artık, e, uçağımıza monte edip uçmaya hazırız. Kumandamızı tekrar bir kapatalım deneme için. Gördüğünüz gibi ekranda failsafe yazıyor. Devreye girdi. Açıyorum. Gördüğünüz gibi normal kullanıma geçti. Ayarlarımız bu şekilde tamamlandı. Uçağımıza monte edip artık uçmaya hazırız. Ee, dediğim gibi F P V uçağı kullanıyorsanız telemetri ve diğer şeyler de buradan ayarlayabilirsiniz. Onları henüz ben kullanmadığım için tabii ki, e, şu kısımdaki ayarları yapmıyorum, incelemedim. Onlara da bakmanız lazım. Burada önemli olan benim için Flight Mode uçuş seçeneğiydi. Onları da gördüğünüz gibi ayarladım. Bütün her şey hazır durumda. Şuradan da hareket ettirdiğimizde gördüğünüz gibi çalıştığını görüyoruz. Sıkıntı yok. Herkese kırımsız uçuşlar.